Aptallar, siz ne yapıyorsunuz? Tabii ki kan değil. Bu benim burgerimden akan ketçap işte. İşte bakın, yedim onu. Aman tanrım, çok korktum. Tanrı'ya şükürler olsun. En sonunda başlayalım artık. Bunu çabuk halletmek istiyorum. Acele etmeyin. Önemli olan zaman. Kafanıza paketler koymanız gerekecek. Bu aptal kuralları kim buldu? Ama paketlerde hiçbir şey göremeyiz ki. Peki nasıl çizeceğiz? Bunun hiçbir şeyinden hoşlanmıyorum. Mızmızlanmayı kesin. Siz her koşulda çalışabilmeniz gereken savaşçısınız. Başlayın. Hiçbir şey görmediklerini unuttum ya. Tamam, onlara işaret vermeliyiz. İşte bu, başlayın. Asıl önemli olan boyaları hissetmek. Ama düşündüğüm kadar da kolay değil. Aa, sanırım işe yaradı. Umarım doğru rengi almışımdır. Bu sefer seçim yapmak zorunda değiliz. Nasıl olacağını çizeceğiz. Zaman sona erdi. Fırçaları temizleyin ve yerine koyun. Torbada nefes almak çok zordu ya. Jess, neyin var? Hayır, makyajım gerçekten aktı mı? Of, gerçekten bir kabus. Paketi tekrar taksam iyi olur.